Muhteşem bir gol. Guti de böyle alkışlıyor Quaresma'yı. Bugün o kadar istekliydi, o kadar arzuluydu ki Ricardo Quaresma ortaya koyduğu bu mücadeleyi böylesine güzel bir golle süslemesi gerçekten ama gerçekten çok güzel oldu. Bütün stat Quaresma diye inliyor. İşte bu transferler bunun için yapılıyor. Quaresma büyük bir yıldız. Kariyerinde Sporting Lisbon'la başlayan kariyerinde Barcelona, ardından Porto, Chelsea, Inter, Portekiz dışında oynadığı kulüpler Barcelona, Inter ve Chelsea gibi gerçekten çok çok üst sınıf takımlar. Henüz